Yeni Söke Gazetesi olarak Kuşadası'nda pazar yerindeyiz. Vatandaşa pazar fiyatlarını nasıl bulduğuyla ilgili fikirlerini alacağız. Ee, pazarı neden tercih ediyoruz? Pazar fiyatlarını nasıl bulduk?
Valla daha taze olduğu için, taze bulabildiğimiz için geliyorum. Yani salı, cuma haftada iki gün iki gün gelmeye çalışıyorum.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok yüksek.
Yüksek.
Hı hı.
Yüksek tabii ki.
Yüksek.
Aynen.
Ee, daha önce en çok tercih ettiğimiz yerlerden de, yani pazar fiyatlar noktasında şu an çok mu yüksek?
Fiyat artı kaliteydi sonuçta. Kaliteyi buluyorsun ama fiyatlar yüksek. Dolayısıyla bir şey ifade etmiyor açıkçası. Pazara giriyoruz ama boş çıkıyoruz.
Boş çıkıyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Fiyatlara artık bakmıyoruz bile.
Bakmıyoruz. Çok mu ucuz olduğu için?
Çok ucuz olduğu için. İnsanlara acıyorum. Şeytan diyor dur şurada. Alamayanlarınkini alıver. O kadar acıyor içim. İki tane patlıcan, üç tane domates alıyorlar. Yazık, yazık.
Kimisi diyor çok fazla diyor. Biz elimizden geleni de yapıyoruz, indirim de yapıyoruz, seçtirmek de seçtiriyoruz. Ama saat saati değişiyor. Öğlen saati, sabah saati, akşam saati sürekli
Pazar fiyatları saatlik mi değişiyor artık borsa gibi?
doğrudur. Sabah ayrı, öğlen ayrı, öğleden sonra ayrı. Var. Gelenler de akşamüstü gelenler bile bile o saatte gelenler var yani.
Uygun oluyor akşamüstü.
Daha uygun oluyor.
Çok yüksek.
Çok yüksek.
Evet.
Vallahi biz müşteriden memnunuz da müşteri bizden memnun değil ya.
Neden?
Fiyatlar yüksek ya.
Fiyatlar yüksek.
Tabii.
Sizce yüksek mi fiyatlar?
Yani bu şartlar altında biraz yüksek.